Eurostar ekranlarından herkese mutlu günler efendim. Neredeyiz? Burdur merkezdeyiz ve Emek Nakliyat Ambarı'nın konuğuyuz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Mehmet Özdemir var. Huzurlarınızda önce kendisini tanıyacağız. Akabinde de sektörüne dair merak edilen bütün soruları cevaplıyor olacağız. Fakat öncesinde hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz ziyaretiniz için.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle kısaca seyircime sizleri tanıtayım efendim.
Ben Mehmet Özdemir, Burdur ili e, sınırlarında, Isparta, Burdur ili sınırlarında nakliye ve taşıma işi yapıyoruz. Efendim, depolama e, hizmetleri veriyoruz. Koli, paket, parsel yüklerinizde taşıma, e, depolama, Burdur, Isparta il ve ilçeleri özellikle e, dağıtım e, programımız var. Dağıtım ekibimizle, filomuzla dağıtım yapıyoruz. Onun haricinde ambar türü çalıştığımız işletmeler var. Parça olarak bize getirilen ürünlerin dağıtımını yapıyoruz. Türkiye geneli dağıtım yapıyoruz, yani toplama ve dağıtım yapabiliyoruz.
Aslında Türkiye'de adı duyulmuş zincir marketlerle de bu kapsamda çalışıyorsunuz. Ben tam buna değinmişken izleyenlerim adına depolama olarak ne yapıyoruz biz?
Efendim, depolama olarak bu çalıştığımız firmanın bize gönderdiği ürünleri depoluyoruz. Termin günlerini belirleyip teslim tarihlerinde ürünleri hızlı, güvenli bir şekilde teslimat yapıyoruz.
Aslında sizler bakıldığında ki değerli izleyenler aslında bakıldığında hepimizin hayatına günde sık sık değinmiş olduğu pek çok kurumsal firmanın aslında şu anda diğer altyapılarını onun altyapılarıyla ilgilenen bir firmayız da diyebiliriz. Peki evet. Efendim şimdi bizler evet Burdur'da yapıyoruz bu işi ama tabii ki biz Burdur'dan dünyaya yayılmış olan sektörlerle yapıyoruz bu işi. Ancak talep geldiği takdirde bizler bu hizmeti hangi bölgelere ulaştırıyoruz?
Şu anda dağıtım ağımız olarak Burdur ve Isparta e, il ve ilçelerini yapıyoruz. Onun haricinde e, fason olarak yaptığımız işler Türkiye genelinde toplayıp Burdur merkez ve ilçelerinden tekrar Türkiye geneline gönderebiliyoruz. Depolamasını yapıp teslimatını, nakliyesini sağlıyoruz.
Yani aslında talep geldiği takdirde burada yeterince depolanacak alanımız mevcutken lojistik anlamında da seksen bir ile hizmet verebiliyoruz.
Verebiliyoruz.
İhtiyacı olanlara da buradan değerli izleyenlere duyurmuş olalım. Peki efendim şimdi madem ki bu kadar güzel işler yapıyoruz, bunun için de bizim çok güzel bir araç filomuzun olması gerekiyor, değinelim.
Var efendim, araç filomuz var, e, forklifttir efendim, buna benzer hizmetlerimiz var. İşimizi layığıyla yapıyoruz zaten. Araçlarımızın bakımıdır, efendim depomuzun e, yeterlilik belgeleri, ilaçlaması, efendim araçlarımızın karayollarında hareket ettiği bütün belgeleri mevcut.
Hı hı.
Çalışan bir ekibimiz var. Bu işi severek yapan, dikkatli yapan.
Bunlarla çalışıyoruz.
Yani işin özü şu ki EMEK Nakliyat Ambarı alanında eğitimli ve liyakatli bir kadroyla çalışırken araç filosunda da bir o kadar titiz, özenli ve bütün evrakları tam olarak e, bu sektörde faaliyet göstermeye devam ediyor diyebiliriz değerli izleyenler.
Evet efendim.
Peki şimdi aslında yapmış olduğunuz işler, tüm bu referanslar neden sizlerin tercih edilmesi gerektiği konusunda bizlere aşikar kıldı. Ancak değerli izleyenlerim adına bir kez daha sormak isterim. Bu zamana kadar sizi tercih eden bunca firma niçin tercih etti ve bu ekranlardan bizleri izleyenler niçin sizleri tercih etmeli?
Biz yaptığımız işte para kazanmak ikinci planda. Biz aldığımız işi önce bitirmemiz gerekiyor ki e, sağlam, işte güvenilir bir şekilde teslimat yapmak.
Hı hı.
Bunu da başarıyoruz çok şükür. İnsanların bir güvenini kazanmış durumdayız piyasada. E, yaptığımız işi layığından yapıyoruz yani.
Hı hı. Peki şimdi bizler off the record yayın öncesinde kızlarınızla bir sohbet etme e, fırsatı yakaladık burada. Siz birinci kuşaksınız, ikinci kuşak da şu an aile şirketini devralmak üzere gibi gördüm ben.
Evet.
Bu doğrultuda gelecek hedef plan ve projeler nedir?
Tabii efendim. Bizim nasip olursa daha büyük depo ve servis ağını yakalamak gelecekteki hedefimiz. E, kurumsal firmaların e, yaklaşımlarını açığız. Nasip olursa bu işi biz yapacağız aile olarak. Çoluğumuz çocuğumuzla, çocuklarımız da bu işi sevdi, yapıyorlar. E, nasip olursa işimizi daha gelişmek, geliştirmek, büyütmek. Yani budur.
Hı hı. Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler efendim, inşallah.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlerle birlikte Burdur merkezdeydik ve EMEK Nakliyat Ambarı'nın konuğu olduk. Bizler yarın yine tekrar farklı bir sektörle karşınızda olacağız. O zamana değin hoşça kalın, esen kalın.